Önce bir şunu hatırlatayım. X artı y'nin n'ninci kuvvetinde n'nin r'lisi çarpı x üzeri n eksi r çarpı y üzeri r idi. E, binom formülümüzü tabii ki bilelim. Sınavda da çıkıyor zaten. Burada türevle birleşecek şimdi. Birinci türevini alıyorum. beş çarpı x kare artı a'nın dördüncü kuvveti. İçinin türevini unutmuyorum. iki x. Böyle yaptım. X üzeri beşli terimi bulmak için neye ihtiyacım var? Hemen onu da görelim o zaman. Bak burada bir iki x var. X var. Yani buradan ne gelmesi lazım? X üzeri dört gelmesi lazım. O zaman x üzeri dört gelmesi için de x karenin karesi olması lazım. Yapıyorum. R buradan iki olmalı. dördün ikilisi, takip et bak. X kare, x kare üzeri dört eksi iki formüle uygun yazıyorum. A kare. Şu sağ üstte yazdığım formülü uygun bir şekilde gösterdim. Şimdi bir de e, burada o a kare duruyor. iki x de böyle yanında duruyor. Şu gördüğün gibi açmış oldum. Bundan sonra beş çarpı altı otuz, otuz çarpı iki altmış, altmış a kare x üzeri dört çarpı iki x cidden ne oldu? altmış a kare iki, e, şu iki x'i sileyim. ikiyi başa atmıştım. altmış a kare çarpı x üzeri beş. beş yüz kırk çarpı x üzeri beş olduğu için buradan a kare dokuz geldi. A'nın değeri de pozitif değeri üç oldu. D şıkkı. Şimdi şöyle bir görüntü göstereyim soruda. Bir fonksiyonumuz var. Bu fonksiyonda bilmiyorum, hani temsil olarak göstereceğim. sıfır B noktasından geçen bir teğetimiz var. Bu teğet tam böyle minimum, yerel minimum noktasından da geçiyormuş. Şimdi tabii ki yerel minimum noktasını bulamayacağım çünkü A'yı bilmiyorum. E, B'yi zaten bilmiyorum. O zaman mecburen harfler üzerinden gideceğiz. Şimdi f türev x neye eşit? üç x kare eksi dört x artı a. Kırmızı doğrunun eğimi nedir? F türev sıfırdır değil mi? F türev sıfırda yerine yazdığımız zaman sıfır eksi sıfır artı a'dan a oldu. Demek ki f türev sıfır a olduğuna göre kırmızı doğrunun denklemine y eşittir ax artı n diyebilirim. N'yi nereden bulacağım? sıfıra b noktası, dikkat et. Kırmızı doğrunun da üstünde b eşittir sıfır artı n'den b n'ye eşit oldu. Demek ki bu doğrunun denklemi y eşittir ax artı b'ymiş. Şimdi şunu diyebilirsin hocam, yani bir güya bilinmeyenleri bulmamız lazım. Bir de bilinmeyen çıktı başımıza. Hiçbir şey bilmiyoruz doğruya dair. Ne yapacağız? İşte artık orada ortak çözüme geçiş yapacağım. Çünkü A'yı bilmiyorum, B'yi bilmiyorum. Ekstremum apsisini bilmiyorum. E ne yapabilirim? O zaman kırmızı doğruyla bizim bu yeşil eğri nedir? Ortak kesişim kümesi nasıl bulunur?
X küp eksi iki x kare artı ax artı b eşittir ax artı b. Ortak çözüm yaparım. Bak bunu yapmamın sebebi direkt ax'ler ve b'ler gidince ortak çözüm kümesinin köklerini bulmuş olduk, ne güzel. E, iki kök birbirine eşit, x bir eşittir x iki sıfır. Üçüncü kökte iki. Çok iyi. Zaten doğruyla eğri bir, sıfıra b'de birbirine teğetti. Hakikaten çift katlı kök geldi sıfır. O zaman diğer kesim noktalarının apsisine geldi iki. İşte ikiye y noktası burada bize bu eğri ve doğrunun kesim noktalarını vermiş oldu. Demek ki aslında yerel minimum apsisi neymiş? iki. Buradan ne anlayacağız peki? Yerel minimum apsisi iki olduğuna göre f türev iki sıfır. Şimdi artık buradan a'yı bulabiliriz. Türevi neydi fonksiyonun? Hemen burada yerine yazarsak üç x kare eksi dört x artı a. Yerine yazıyorum on iki eksi sekiz artı a eşittir sıfırdan. A da eksi dört oldu. C şıkkı oldu bu güzel sorunun cevabı. Burada birkaç deneme yapabilirsin. E, fonksiyonun kaçıncı dereceden olduğunu almak için. Yani birinci dereceden, ikinci dereceden, üçüncü dereceden diye gidince aslında bir f fonksiyonunun bir f fonksiyonu şöyle ax küp olduğunu düşün. Bak türevini al. F türev x ne oluyor? üç a x kare. Sonra bir daha türevini al. Ne oldu? altı a x. Tabii ki başka terimler de olabilir ama baş katsayıyla ilgileniyorum ya. Baş katsayının olduğu yerde diğer terimlere gerek var mı? Yok. O zaman sadece böyle bir terimli bir polinom fonksiyon yazdım. Ve üçüncü dereceden olduğu zaman artık bak sol ve sağdaki derecelerin aynı olduğunu görüyorum. Ax küp eşittir üç a x kare çarpı altı a x. Böylece ne oldu? Ax küp eşittir on sekiz a kare x küp. Doğal olarak buradan da a'lardan bir tanesi gitti, sıfır olamayacak. A ne geldi? bir bölü on sekiz baş katsayı A şıkkı. Bir eğrimiz var. Yine görüntüyü örnek olarak gösterelim. Sonra bir de doğrumuz var. Şöyle bir eğri. Bu doğruya, eğriye çizdiğimiz teğet. Bu teğet doğrusu y eşittir yirmi dört x eksi yirmi dört doğrusu. Şimdi ne yapmış? İki noktasında teğetmiş. İki noktasında teğet. Aynı zamanda bu iki noktası doğrunun da üstünde olduğuna göre kırk sekiz eksi yirmi dörtten ne oldu? Bak ordinatını da bulalım. E, lazım olacak. Buradan ne söylerim? F iki yirmi dört. Birinci yorum. İkinci yorum f türev iki nedir? Tabii ki o da yirmi dört. Çünkü teğet olduğu doğrunun neyin bak yirmi dört. Dolayısıyla bunu da böyle bir belirtmiş olayım. Şimdi buna göre bakalım. İkisinden yararlanarak o zaman f iki yerine yazdığım zaman sekiz a artı dört b artı dört eşittir yirmi dört. İkinci bilgi türevini alıyorum fonksiyonun üstte. üç a x kare Artı iki b x yerine yazalım o zaman buradan da on iki a artı dört b eşittir yine yirmi dört. Taraf tarafa çıkardığım zaman ne oldu? E, B'ler gitti. E, dört a eşittir dörtten a bir oldu. Yerine yazınca b de buradan üç oldu. Tamam, güzel. Artık f fonksiyonunun denklemi elimde. Fx eşittir x küp artı üç x kare artı dört. E, doğru ya da gx diyeyim. Doğrumuzda gx eşittir yirmi dört x eksi yirmi dört. Ne yapacağım? Bunları ortak çözeceğim ki şu diğer noktayı bulayım diye. Ortak çözümde birbirine y'lerine eşitleyerek yapacağız. X kare x küp artı üç x kare artı dört eşittir yirmi dört x eksi yirmi dört x küp artı üç x kare artı y, eksi yirmi dört x artı yirmi sekiz eşittir sıfır. Şimdi bak burada önemli bir şey söyleyeceğim. Bu doğru. Bu eğriye iki noktasında teğet. Yani bunların ortak çözüm kümesinde x eksi ikinin karesi çarpanı var. E, sabit sayıların çarpımı yirmi sekiz olduğuna göre diğer kök mecburen ne oldu? X artı yediden diğer kök eksi yedi geldi. Gerçekten sabitler çarpımı buradan ne oluyor? Bak dört çarpı yedi yirmi sekiz. İşte bunu fark etmek önemliydi. Sonuçta basit bir yorum ama öbür türlü yani bizi çok uğraştırırdı. Bunu gördüğümüz zaman kafamız rahat. ikiye yirmi dörtte teğet. Sabitlerin çarpımı yirmi sekiz olması için dört ile yediyi çarparsak olur. Demek ki burada x artı yediden dolayı kökümüz ne geldi? Eksi yedi. Eksi yedi hem eğrinin hem doğrunun üzerinde, doğruya yazalım daha kolay olur. Y eşittir yirmi dört çarpı eksi yedi eksi yirmi dörtten e, yüz altmış sekiz, yirmi dört daha ne yapıyor? yüz doksan iki. Demek ki bunun ordinatı yüz doksan ikiymiş. Koordinatlar toplamı da o zaman B noktasının eksi yüz doksan dokuz oldu, E şıkkı.